Yarın şoför de tutarız. Sen kardeşlerini alırsın, beraber alışverişe çıkarsın. Ne istersen. Sen ne istersen alırsın Gülru. Tamam. İstemiyorsan gitmezsin alışverişe.
Cihan, yani bütün bunlar kredi kartları, araba, yeni giysiler falan. Benim bütün bunlara ihtiyacım yok. Benim çalışmaya ihtiyacım var.
İyi de sen kovuldun. Benim yüzümden kovuldun hatta.
Kovuldum. Sipahi soyadını taşırken başka bir tasarımcının yanında çalışamam da artık.
Gülfem'in yanında da çalışamazsın.
<laughs> Gülfem'le çalışamam, evet. Çalışamam. Yapacak tek bir şey kalıyor aslında. Kendi işimi kurmak. Kendi markamı yaratmak. Benim kendi markam. Yani işte düşün, sokağa çıkıyorsun. Hiç tanımadığın bir kadın yanından geçiyor. Üstünde benim elbisem. Benim hayallerimi taşıyor üstünde. Benim renklerimi, benim çizgimi. Ben bunu istiyorum işte. Ben kendim bildim bileli bunu istiyorum. Cihan, anlıyorsun değil mi beni? Yani kredi kartları, yeni araba, alışveriş falan bunlar beni mutlu edecek şeyler değil. Beni çalışmak mutlu edecek. Ben kocamın maddi desteğini değil, hayallerime ortak olmasını istiyorum.
Ortaklık. Biz hayat ortağıyız Gülru. Benim param senin paran. Para ne ki? Benim canım senin. Hayatım senin.
Cihan, ben bir yer buldum kiralık. Gel ortak olalım, orayı tutalım birlikte. Ben işimi kurup yürümeye başlayınca sana kira borcumu bile öderim. Bu beni çok mutlu edecek, lütfen.
Borç. Bizim aramızda borç yok.
Ya sen dinlemiyor musun beni? Takılma borca falan. Sen benim yanımda mısın? Hayallerime de ortak mısın?
Ölene kadar. Ölene kadar yanındayım.
Gülru.
Günaydın.
Günaydın. Sen hiç uyumadın mı?
Kapa gözlerini.
Neden?
Kapa.
Ne oluyor ki şimdi? Ben bir şey anlamadım.
Markamın adını göreceksin. İlk sen göreceksin. Ben bütün gece çalıştım. Onlarca imza denedim. Sonunda buldum. Aç şimdi gözlerini. Bir şey söylemeyecek misin?
Gülru Sipahi. Böyle bir başka, bir başka oluyor sanki. Soyadım çok yakışmış sana.
Markam.
Tamam. Sen marka de. Ben soyadım diyeyim.
Hadi. Hadi kalk, çok işimiz var bugün.
İyi de sen hiç uyumadın ki.
Uyumaya vakit yok Cihan. Bugün Gülru Sipahi'nin doğacağı yeri göreceğiz.
Ne demek oluyor ki o şimdi?
Ay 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 bak kimler geldi bak bak.
Ay gözlerimiz yollarda kaldı ha. Enişte. Hayırdır? Arkamızdan su falan mı dökeceksin? Ya merak etme, alt tarafı bir tur atacağız canım.
Enişte hadi sen de gel. Ben şimdi direksiyona alışana kadar sen yanımızda ol, ne olur ne olmaz.
Ben öne geçeceğim. Ben öne geçeceğim.
Aa, Cihan da mı geliyor?
Cihan geliyor zaten. Sen gelmiyorsun. Gezmeye değil çalışmaya gidiyoruz biz.
Ne çalışması ya? Gülru.
Ha, çalıştı şimdi kızım güzelce. D'de değil mi? Ha. Ama yavaş. Şş. Kız yavaş. Bir gaza basacaksın. Yavaş trafik canavarı yavaş. Hafif de sağa gel, araba geliyor karşıdan. Aç bacanak aç. Aç aç aç.
İşte sana bahsettiğim yer burası.
Vay anasını be.
Hadi. Emlakçı bizi bekliyor içeride.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ya çok güzel burası. <laughs> Cihan çok şirin değil mi? Bak. Bak buraya masamı koyarım. Sonra cansız mankenler böyle buralarda dururlar. Oralara da koyabilirim cansız manken. Kumaşlarımı şu raflara koyarım. Panom. Panomu masanın arkasına. Buraya asarım. <laughs> Her şeyi kendim yapacağım. Ya buranın odaları öyle çok büyük değil. Ama hani çok kalabalık bir ekip kurmak istemiyorum zaten. Bir kişi daha var aklımda. Biz uzun bir süre sığarız buraya zaten. İki kişi. Ne olacak ki? Butik bir atölye olacak benimki. Cihan. Ya ben öyle güzel işler yapacağım ki. Birkaç aya kalmaz bütün borcumu ödeyeceğim sana.
Gülru, ne borcu? Ben dedim sana. Sen iste ben burayı sana satın alayım.
Cihan başa dönmeyelim. Burayla ilgili bir şey demedin hiç. Beğenmedin mi? Yani evet boya badana falan yapmak lazım ama ben onu bile kendi ellerimle yapacağım. <sighs> Çok heyecanlıyım. Yani burası ablanın atölyesi gibi değil pek. Ama burası da bambaşka bir yer olacak.
Ben hiç ablamın atölyesini görmedim ki.
Yakın aslında. Buraya çok yakın.